Three, two, one, let's go.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta arkadaşlar 20.996 kupamız var. Şöyle bir maç daha kazandım mı? Oldu bu iş. Şimdi hangi karakter bir alayım? Azıcık da sesini kısalım oyunun. Hemen hazır verelim. Tek hesaplaşma girdik. Dörde girmem gerekiyor. İlk dörde girmem gerekiyor. Alalım hemen şunu. Bir de almak çok uzun sürüyor ya. Neyse aldık. Aldık mı aldık. Allah. Hadi be, öldük. Eksi kaç? Eksi 6. Etkiledi mi bizi? Evet, etkiledi. Cinli birinci olmamız gerekiyor. İnşallah botlar gelir. <laughs> İnşallah. Bunny, bot musun? Değilsin. Gelme. Hayır. Abi niye bot gelmedi be? Ben bot istiyordum. Çok terliyim ya. Arkadaşlar, Antalya çok sıcak. Oy. Birinci olmam gerekiyor. Neyse, en iyisi pusmak arkadaşlar. En iyisi pusmak. Pusun pusun. Sonra da kupa alın. Tamam, duralım burada. Duni. Hayır. Hayır, gelmeyin.
Gelmedi. Hayır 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 hayır. Ha, lütfen. Hadi be. Artı kaç aldık? Artı 2. Şimdi de Gale'la oynayalım. Savaş topunu kazanmamız gerek. İnşallah 21.000 kupa oluruz. Azıcık daha sesini kısalım. Tamam. Ve araba geçmesi olmuyor ya. Çok ses geliyor. Hayır. Tamam. Güzel. Adamlar daha güçlü gibi hissettim ben. Yok. Hissetmemiş. 12 can. Of, David. Ne yapıyorsun David? İyi misin? Allah, ölüyorum. İyi vurdu. Mis kurt. O neymiş be? Hayır. Ay ay. Hayır. Hadi ya. Ay. Öl. Arkadaşlar yengem dayımı çağırıyor. Biliyorsunuz biz dayımlarda tatil yapıyoruz. Antalya'da. Tabii çok sıcak. Bunu aldık mı? Bunu aldık. Hadi. Tamam. Güzel. Gol attık. Azıcık daha sesini kısalım. Şu araba seslerinden hiç hoşlanmıyorum. Hayır hayır. Öldüm, öldürdüm. <laughs> Hayır hayır. Gol yiyemez. Ya. <sighs> Arkadaşlar ben kupa hasıp geliyorum. Arkadaşlar 8 kupa aldık. Evet. Aa, dayı lütfen. Arkadaşlar dayımla tartışıyorum ben de.
Allah. Şimdi naneyi yemedik mi? Gelin la buraya. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. Hayır. Oy, adamı da öldürdük şekille. Şekil şukulla. Vallahi. Video özel havli mod. <laughs> Uf arkadaşlar. Hepsini aldım be. O kadar proyum yani. Önümden çekilin. Postamız var diyecektim. Polisler yakaladı ya. Geri yolladılar. Bir daha gidiyor. Koş koş. Polislere yakalanma. Hadi be. Arkadaşlar. Ya konuşma sesleri geliyorsa kusuruma bakmayın. Hayır. Hadi be. At o golü. Hadi 21.000 kupanın golü o. Hadi. Ya bir gol atamıyorsunuz ya. Vallahi bak bir gol atamıyorum. Of. 3v1. 3v1 <laughs> attım arkadaşlar. Ay, çok yoruldum. Al sana. Al sana. Al sana. Hadi be. Arkadaşlar yine de kazandık. Arkadaşlar. Oh be. Çok güzel yendik. 21.000 kupa. Hayırlı uğurlu olsun. Yıldız oyuncu da biziz. 16 kupa. Of, 21.000 kupa ya. Boru mu? Hadi açıyorum. Açtım. Klasik 5. Hey. 21.000. Hey.
Arkadaşlar, şu VG Stewart var ya. İşte o onunla beraber 20.000 kupa olmuştuk. Onunla beraber 20.000 kupa olmuştuk. Ve aramızda şu anda 900 kupa fark var. Vallahi çok kupa kasıyorum arkadaşlar. Bütün karakterlerim 500 yapacağım. Sezon ne zaman bitecekmiş? 18 gün var. İyi. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.